Evet, büyük felaketin 8. günündeyiz ve ilk andan itibaren ekiplerimiz de bölgeye peyderpey ulaşmaya devam etmişlerdi. İlk olarak Nilüfer'den 180 tır yardım malzemesini deprem bölgesine 10 kente de göndermeyi başarabilmiştik. Şimdi son gelişmeleri bugün aktaracağız sizlere. Neler oldu hafta sonunda, bundan sonrası nasıl devam edecek bunları aktaracağız ama önce Hatay'a uzanacağız. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürümüz Servet Set Hatay'da bölgeye aşevi, seyyar aşevi kuruyorlar. Orada evet Servet Set, şu an son gelişmeleri sizden dinleyelim. Nedir Hatay'daki gelişmeler? Aşevi kuruldu mu? Hizmet vermeye başladı mı? Kaç kişiye hizmet verecek Hatay'daki aşevimiz?
Merhabalar Yankı, kolay gelsin öncelikle hepinize. Hatay'ın Samandağ ilçesine geldik biz. Tabii şehrin girişinden itibaren, İskenderun girişinden itibaren deprem etkilerini göstermeye başlamış. Yollar harabe, ulaşmak için bayağı bir sıkıntı çektik. Samandağ'a yaklaşık 1000 kişiye hizmet verecek şekilde bir çadır, aşevi kurulumu yaptık çadır. Hizmete de başladı dün itibariyle, dün akşam itibariyle hizmete başladı. İnsanlar evleri herkes terk etmiş, hayalet şehir gibi. Yani insanların çok ihtiyacı var burada her şeye.
Evet, bu aşevi kuruldu mu şimdi Hatay Samandağ ve kurulan aşevi kaç kişiye hizmet verecek? Ne kadar sürecek bu aşevinin orada bulunma süresi?
Evet Yankı, Samandağ ilçesine aşevini kurduk. 1000 kişiye hizmet vermeye başladı. Dün itibariyle, dün akşam yemeği itibariyle hizmet vermeye başladı. Sabah çorba, öğlen ve akşam yemek verme şeklinde devam ediyor. Kaç gün süreceğiyle ilgili herhangi bir öngörümüz yok şu anda. İnsanların ihtiyaç taleplerine doğru, ihtiyaç talepleri doğrultusunda devam edecek gibi duruyor.
Şimdi bir de bölgeye konteyner kent kurulması çalışmalarına başlandı Nilüfer Belediyesi tarafından. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki konteynerden önce şunu da söylemek isterim. Şu an biz İskenderun'da da itfaiye ekiplerinin kalacak yeri olmadığı için oraya da bir çadır kurulumu yapıyoruz. İnsanların barınması için 120 metrekare yaklaşık 60 insanın kalabileceği gibi şekilde dizayn ettik. Onun kurulumunu tamamlamak üzere. Konteyner kentle ilgili de Samandağ'a, aşevimize yaklaşık 1 kilometre mesafede belediyenin bize gösterdiği konum üzerine ilk etapta 33 tane konteynerin kurulumunu yapacağız.
Evet, ben aslında biraz da bölgeyi merak ediyorum. Neler gözlemlediniz orada? Hatay'a gittiniz siz. Neler var Hatay'da şu anda? Neler oluyor?
Ya şöyle bizim gördüğümüz, İskenderun'a ilk geldiğimizde biz yani hiç insan yoktu. Kimseye soru sorabileceğimiz, yol nerede diyebileceğimiz insan bile bulamıyorduk. Direkt buradan zaten ilk konuşlandığımız yer Samandağ. Samandağ'a devam ettik. Ama şehrin içinden geçmek mümkün değil. Her cadde, her sokakta neredeyse binalar yerde. Kepçeler falan açmaya çalışmış ama yollar tek şerite düşmüş. O konteyner araçları işte bizim çadırı aşevinin kurulumu için götürdüğümüz tırı içeri sokmakta çok zorlanıyoruz. İnsanlar umutsuz. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Şehri büyük çoğunluğu terk etmiş zaten. Ailelerini bir yerlere göndermişler. Diğerleri de evini bekliyorlar, eşyalarını bekliyorlar. Malzemelerimiz çalınmasın diye evlerinin başında bekliyor vatandaşlar.
Bir de şu merak ediliyor. Nilüfer'den 180 tır, yardım tırı gönderildi bölgeye. Bu yardım tırları özellikle sizin bulunduğunuz Hatay'da gözlemleriniz nedir? Yardımlar planlandığı gibi ulaşıyor mu?
Bizim organize ettiğimiz her tır ulaşmış. Biz gittiğimiz her noktada kendimiz de Nilüfer Belediyesi tırlarını gördük. Boşaltım yapıldı, doğru. İnsanların ihtiyacı olan insanlara ulaştığını gözlemledik yerinde. İnsanlar da zaten çok şefkatle karşıladılar bizi. Yardıma ihtiyacı olan her insan kucaklamaya çalışıyoruz. Ulaşmış. Tüm tırlarımız hedeflerine ulaşmış.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Kolaylıklar diliyoruz bölgeden. Güzel haberlerinizi de bekliyoruz aslında. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkürler Yankı. Görüşmek üzere.
Evet değerli izleyenler, şimdi de biz şu an Üçevler'de yardım toplama merkezindeyiz. Hatırlarsınız geçen hafta boyunca İhsaniye Zabıta Müdürlüğü, Alaaddin Bey ve Üçevler'de şu an içerisinde bulunduğumuz yerde yardımlar toplanıyordu. Şimdi bu iki noktaya düşürüldü. Alaaddin Bey şu an devrede değil. İçerisinde bulunduğumuz Üçevler Spor Kompleksi bir merkez haline getirildi. Yardım toplama aynı zamanda yardım merkezi haline getirildi. Bunları konuşacağız. Ama bunun öncesinde Evim Evin Olsun projesinden bahsetmek istiyoruz. Yanımda Nilüfer Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü Emrah Arslan bulunuyor. Hoş geldiniz yayınımıza dedikten sonra Evim Evin Olsun projesi başlatıldı Nilüfer Belediyesi tarafından. Gelen depremzedelere buradaki vatandaşlarımız evlerini açmak isterlerse evlerini açıyorlar ve depremzedeler de o evlere yerleştiriliyorlar. Proje bu aslında. Biraz daha sizden detaylı bilgi alalım. Nedir şu an son durum projede?
Aynen Yankı, bahsetmiş olduğun gibi Dışarıdan gelen depremzedelerimize artık Bursa'ya yerleştiklerinden kaynaklı onların burada hayatlarını idamelerini sağlamaları için gerekli şartları sağlama noktasına geldik. Depremle ilgili önemli olan kısım bölgedeki faaliyetleri de sürdürmeye devam ederken aynı zamanda burada da onlara yardım etmek anlamında neler yapabiliriz'i araştırdık. Bu kapsamda da Evin Evim Olsun projesini geliştirdik. Bu proje kapsamında evini açmak isteyen, evini bizlere verip depremzedeleri ağırlamak isteyen vatandaşlarımıza yönelik bir çağrıda bulunduk. Bu çağrımızı Nilüfer Belediyesi'nin internet sitesi üzerinden gerçekleştirdik ve bu çağrımızda evini vermek isteyen hayırseverleri bir çatı altında toplayaraktan yine aynı şekilde bize başvuran, bizden Bursa'ya yerleşip ev isteyen depremzedeleri hayırseverlerin evleriyle bir noktada eşleştirip onlara bu şekilde bir barınma imkanı sağlayacak bir ortamı oluşturduk. Bu proje kapsamında şu ana kadar elimizde 52 adet evini bağışlayan hayırseveri evine 44 adet evi şu an AFS'leri yerleştirmiş durumdayız. Tabii evini bağışlamak isteyen vatandaşlarımız sayısı günden güne artıyor. Projemiz de günden güne büyüyor. Yine aynı şekilde güney bölgesinden depremzedelerin, afetzedeler yoğun bir şekilde bölgemize akın etmeye devam ediyor. Bu kapsamda da vatandaşlara çağrımız kullanabilecekleri, boşta olan, mümkünse eşyalı evlerini bize bildirmeleri ve Bursa'mıza gelen afetzedelere evlerini açmaları şeklinde olacak.
Çok fazla ihtiyaç var mı şu an itibariyle Bursa genelinde eve?
Mutlaka, mutlaka biz evleri yerleştirdiğimiz sayının üzerine bize gelen talepler %20 fazlası şeklinde olduğunu söyleyebilirim. Yani şu ana kadar 268 kişiyi evlerine yerleştirdik. Ama bu kapsamda da bu sayı giderek artıyor. Artmaya da devam edecek. Talep eden kişi sayısından bahsedecek olursak da o da 312 kişi talepte bulundu. Bunun 262'sini yerleştirmiş vaziyetteyiz.
Ve rakamın da artmasını istiyoruz aslında. Dolayısıyla biraz eve ihtiyaç var değerli izleyenler. Bunu buradan belirtmiş olalım. Peki Bursa'daki oteller ne durumda? Duyumlarımız otellerin de kapılarını açtığı yönünde.
Tabii bu anlamda birkaç bölgede bize otellerini açmış olan hayırseverler mevcut. Otellere de yönlendirmelerimiz aynı hızla devam ediyor. Bunların da sayısı artarsa Gelecek olan kitleyi pek fazla kestiremiyoruz. Bu sayı günden güne artacağını umuyoruz. Otellerimiz de bu anlamda kullanılması açısından çok işlevsel. Oraya yönlendirmeler çok çok daha bizleri rahatlatacak. Otellerimizin de aynı şekilde bizlere ulaşmasını ve aynı şekilde evler, odalarını bize teslim etmelerini ve bizim yönlendirmelerimiz şekilde kullanmamıza izin vermelerini kendilerinden bekliyoruz.
Peki evini açmak isteyen vatandaşlarımız nereye başvuracaklar? Bunun formu nerede?
Şu şekilde Nilüfer Bel TR adresine girdikleri gibi karşılarına çıkan ilk ekranı tıkladıkları zaman orada bağışlamak istediği eve ilişkin detayları ilgili formu doldurarak başvurusunu yapabilir. Bunun dışında 444 1603'ü arayarak buradan da bağışlamak istediği eve ilişkin detayları aktarabilir. Zaten çok kısa süre içerisinde, maksimum 2 gün içerisinde gerekli yerleştirmeyi bizler sağlıyoruz ve sağlıyor olacağız.
Şimdi biraz da içerisinde bulunduğumuz yere gelelim. 3 noktada yardım toplama merkezimiz vardı ve şimdi de bu 2 noktaya düşürüldü. Şu an içerisinde bulunduğumuz 3 evler aslında yardım toplama merkezinin ve aslında yardım merkezinin tam da merkezi olacak. Nedir son durum, bunu sizden dinleyelim.
Tabii bahsetmiş olduğun gibi 3 noktayla başladık. 3 noktadaki başlatmış olduğumuz yardımları deprem bölgesine sevkini sağladık. Sıra artık Bursa'ya yerleşmiş olan afetzedelerin hayatlarını idame etmek için gereken desteği sağlamak. Bu kapsamda diğer iki noktamızda, yani Alaaddin Bey ve İhsaniye bölgesindeki noktalarımız yardımları kabul etmeye devam ediyor. Yalnız oradaki toplanan yardımlar şu anki bulunduğumuz merkez olan Üçevler tesisimize gelecek. Üçevler tesislerimizde biz yapacağımız ayrıştırma sonrasında oluşturduğumuz mağaza şeklinde, daha doğrusu oluşturacağımız mağaza şeklinde bir sistem dahilinde afetzedelerimizi buraya davet edip çeşitli duyurular vasıtasıyla kendilerinin ihtiyaçlarını burada temin edecekleri bir merkez haline getirmekteyiz. Bu çalışmalarımız en fazla 1-1,5 güne kadar tamamlanmış, bitmiş olacak. Gerekli duyuru da en kısa süre içerisinde yapılacak. Afetzedelerimizi de aynı şekilde ihtiyacı olan yardım, ihtiyacı olan bütün depremzedelerimizi bölgemize, Üçevler tesisimize bekliyoruz.
Evet, depremzedeler yanılmıyorsam Perşembe gününden ilk gördüm ben Bursa'da depremzedeleri yardım toplama merkezlerinde ihtiyaçlarını gidermek için gelmişlerdi. Burası da anladığım kadarıyla bir mağaza gibi, ücretsiz bir mağaza gibi olacak. Burada işte raflar kuruluyor, gıdalar verilecek, kıyafet verilecek. Bu arada ürünler özellikle sıfır ürüne teşvik ediyoruz değil mi vatandaşları? Bu nasıl oluyor?
Tabii ki mümkün olduğu kadar özellikle giysi konusunda vatandaşlarımızın yapacağı yardımları, bağışları kullanılmamış eşya olmasını öncelikli olarak istiyoruz. Kullanılmış olsa bile az kullanılmış olması yine aynı şekilde önceliğimiz.
Ve kışlık kıyafet anlamında şu an için yapacakları destekleri bizler için çok kritik. Bunun yanında erkek giysi, çocuk giysi, kadın giysinin yanında çocuklara yönelik olarak olan ihtiyaç malzemeleri, bebek bezi, ıslak mendil, bebek maması, bunlara çok tüketilen malzemeler ve şu anda da bir boşluğumuz var. Bu yardım, ihtiyaç malzemelerinin bir an önce buraya sevkini sağlarsak çok faydalı olacaktır.
Evet, şu da önemli. Gelen depremzede ailelerden gördük ki değerli izleyenler, özellikle bebeği olan, çocuğu olan depremzedeler için bebek ürünleri, yani bebek bezi, bebek maması, bebek bisküvisi, süt, keza bunun yanı sıra oyuncak çok önemli. Çünkü çocuklar bir nebze de olsa farkında değiller ve oyuncağa gerçekten ihtiyaçları var. Bunları da kabul ediyoruz. Şimdi altyazıda da şu an acil ihtiyaç listesi geçiyor değerli izleyenler. Sizler onları not alırken zaten az önce Emrah Bey de nerelere getirmemiz gerektiğini söyledi. Lütfen bunları not alın. Acil ihtiyaç listesi budur ve biraz geçmişe dönelim, geçtiğimiz haftaya dönelim. Neler yapıldı, Nilüfer dayanışmayı nasıl gerçekleştirdi deprem boyunca?
Evet, depremin haberini aldıktan sonra hemen toplanan kriz masası vasıtasıyla bir planlamaya giriştik. Tabii ki önceliğimiz o bölgeye yapılacak olan yardımlardı. Bu yardımlarımızı sınıflandırdık. Sınıflandırılan yardımlar için çağrımızı yaptık. 3 ayrı noktamızda ihtiyaç duyulan malzemelerin tedariğini sağladık ve tedarik sonrasındaki yapılan ayrıştırmanın sonrasında yapılan kolileme işleminin mütakibinde de şu ana kadar göndermiş olduğumuz tır sayısı 200'e yakın. Az evvel sen de bahsettin. Oluşturacağımız oradaki bir yaşam üssüne de gönderilen malzemeleri sayarsak 200'e yakın tır göndermiş olduk. Bu yapılan desteklerin yanında artık az evvel de bahsettiğimiz gibi göndermiş bu bölgemize gelen afetzedelere yardım zamanı. Onlara da mümkün olduğunca mevcut olan tesislerimizi barınma ölçüsünde kullandırmak. Yine aynı şekilde Evin Evim Olsun projesi kapsamında ihtiyaç sahiplerine bu şekilde evlerin verilmesini sağlamak. Mütakibinde buraya yerleşen afetzedelerle ilgili çalışmamız sadece onların barınmalarını sağlamakla yetinmemeli. Bunun yanında bir takım destekler de vermeliyiz. Öyle senaryolara, öyle sahnelere şahit oluyoruz ki buraya terlikle gelen, giyecek ayakkabısı olmayan depremzedeler mevcut. Onların temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra onların yaşamış olduğu sıkıntıyı, psikolojik depresyonu Azaltmak anlamında da ekiplerimizle beraber psikolojik destek vermek noktasında çalışmalarımızı yarın itibariyle başlatmış olacağız. Yine çocuklu ailelerimiz çok fazla. Çocuklu ailelerimizin mevcut kadın çocuk akademilerimizde, kreşlerimizde kısmi de olsa eğitim alması şeklinde programlama çalışmalarımız devam ediyor. Bir eğitim programı çerçevesinde de çocuklarımızın vakitlerini geçirebileceği bir düzen doğrultusunda çalışmalarımızı planlıyoruz. Bunları da peyderpey her program sonrasında duyurularımızı yapacağız ve depremzedelere sadece gıda barınma anlamında değil, bu tip diğer sosyal faaliyetler konusunda da burada bulundukları süre içerisinde gereken desteği vereceğiz.
Şimdi burasının kurulması 1,5 günü bulur dediniz. Şu an gelen depremzedeler nereye yönlendiriliyor ihtiyaçları için Nilüfer'de?
Şöyle, gelen depremzedelerimizin tabii ki acil kıyafet ihtiyaçlarını bünyemizdeki bulunan iki Giymiyorsan Giydir atölyesi vasıtasıyla ihtiyaçlarını o bölgelere sevk ederek karşılıyoruz. Acil nitelikte bulunan gıda ihtiyaçları için ise gelen depremzedelerimizi yine geri çevirmiyoruz. Hemen giriş kapısının yan tarafındaki bulunan hazırlamış olduğumuz erzak kolileri vasıtasıyla kendilerine erzak desteğimizi sağlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de. Gerçekten büyük bir operasyon. Değerli izleyenler, bugünlük bu kadar bizden. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.